Merhabalar, ben Altar Teknoloji'den Yıldıray Kandemir. Bu eğitim videomuzda size Inventor HSM'de parça pozisyonlamayı göstereceğim. Kütük tanımlamayı ve hedef model tanımlamayı. Şimdi Inventor ortamında parçamızı açtıktan sonra dikkat ederseniz sol taraftaki Inventor'daki unsur ağacı şemamız burada. Biraz sonra buradaki ikon altında bir opsiyon daha olacak, CAM opsiyonu. Zaten yukarıdaki menü barda CAM sekmesindeyiz. Ve parçamızı tezgahımız için işlemi hazırlayabilmemiz için ilk önce bir koordinat sistemi, kütük ve hedef tanımlamamız gerekecek. Inventor HSM'de de bunların yapıldığı kısım Setup menü barının altında. Setup ikonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra program bana böyle bir sol tarafta bir ikon açıyor CAM opsiyonu içerisinde. İlk benden istediği buradaki kısımları biraz incelersek orientation kısmında benim koordinat sistemimi ne şekilde konumlamak istediğim. Örneğin ben buradan X, Y kenarlarını program içerisinde seçip koordinatları yönü değiştirebilirim. Örneğin işte X select X, Y axis seçtim. Benden X koordinatımın yönünü soruyor. Örneğin X ekseni parçamın şu kenarı olsun. Otomatikman X'in yönünü oraya çevirdi. Flip dediğim zaman da yönünü değiştirecektir. Şu an dikkat ederseniz Y yönüm yanlış olarak gözüküyor. Y'yi de ters çevir dediğim zaman aslında bu parça benim tezgahta bu şekilde duruyor olarak algılatabiliriz. Burada değişik çeşitli seçme parametrelerimiz mevcut. Eğer Inventor ortamında bir koordinat sistemi atadıysak bunu select koordinat sistem diyerek oradan seçebiliriz. Zaten burada diğer koordinat sistemleri de Z ekseni plane X, Y olarak, Z ekseni plane ve Y olarak seçim için değişik değişik seçim kriterleri oluşturulmuş. Biz şu an model orientation kısmında kalabilir. İlk atadığımız kısım olarak geliyor. İkinci seçenekte orijinin parçamızın hangi konumda bulunması gerektiğini gösteriyor bize. Örneğin model box point dediği modelin en dış sınırlarından birer kütük oluşturup onun üzerine konumlandırıyor ve bunu da koordinat sistemini konumlandırırken de top center, yani üst orta noktası olarak tanımlıyor. Örneğin top corner 1 ya da top corner 2 diyebiliriz ya da benim istediğim bir point'te olabilir bu. İşte şu kenarda olsun, bu kenarda olsun. Mouse'umun sol kliğiyle seçebilirim koordinat sisteminin nerede olması gerektiğini. Şu an için top center. Zaten tıkladığım zamanki buradaki yazının da değiştirildiğini görüyorsunuz. Burada olabilir. Seçebiliyorum. Şu an için benim burada parçamın en üstünde olsun. Çünkü neden? Model box point olarak tanımlı. Ben bunu stock box point dediğim zaman parçamın üzerinden bir bakarsam aslında stoğumun benim biraz daha büyük olduğunu görüyorum. Bunun için de koordinat sistemi eğer sizin atadığınız stokla parçanız 0'a 0 ise bütün ölçüleri ve sadece yanlarından pay varsa genel olarak ilk atadığım ölçü benim burada model box point, yani parçamın Tam üst ekseniyle, üst plane'iyle koordinat sisteminin 0'a 0 olduğunu bakın gösteriyor. Şuradan bir zoom yaparsak aslında koordinat sistemi benim parçamın üzerine şu an atamış oldu. Ben biraz sonra çünkü şunu yapacağım. Parçamın en üstünde hiç stok vermeyeceğim. Ya da stok da verebiliriz. Parçamızın üzerinde stok da olabilir. Ben hiç parçamın üzerinde stok verdirmeden bu şekilde bir işlemi sağlayacağım operasyonum için. Gördüğünüz gibi şu an direkt parçamın üzerine atanmış durumda. Şimdi bir sonraki aşamada da benden model seçmemi soruyor. Programa benim hedef modelimi tanıtmam lazım. Buradaki ikona tıklıyorum ve parçamı seçiyorum. Program artık benim hedef modelimi tanıdı. Alt kısımda da fixture seçeneğimiz var. Eğer biz parçamızın üzerine bir pabuç vesaire gibi bir aparat da eklemişsek tezgahımızda bağlamamız için kritik olan bölgelerde onu da buradan seçebiliyoruz yine fixture kısmından eklemek istediğimiz fixture'leri. Şimdi buradaki ayarları tekrar check edersek dediğimiz gibi orientation kısmında parçamız için koordinat sistemimizin yönlerini bazen değiştirme imkanımız oluyor. Buradan belirtebiliyoruz demiştik. Origin'in bulunma noktası model box point olarak tanımladık. Yani modelimizin en üst bu box'ın kutucuğu modelden oluşabilecek kutucuğun üzerinden tanımlayacağımızı bahsettik. Bunun üzerine pointimiz zaten seçili dedik. Nerede bunun bulunacağı? Top center, yani parçamızın, model parçamızın en üst noktasında bulunacak. Bir de parçamızın kendisini seçtik. İsterseniz aradaki farkı görmek adına bir de buradan stock box model kısmına bakalım. Bakın stock'u seçtiğim zaman aslında benim koordinat sistemi stoğumun üst noktasına göre alıyor. Onun için şu aşamada ben bunu model box point olarak atayacağım. Atadıktan sonra bu şekilde görebiliyoruz parçamızı. Şimdi bunu işlemi atadıktan sonra şu an benim parçam koordinat sistemim tam parçamın üst orta noktasında. Ama şu an henüz stok tanımlamadım. Buradan stok kısmına geçiyorum. Burada dikkat ederseniz benim parçamın genişlik ölçülerimiz mevcut. Genelde bunları şu an benim parçamın eni tam 230 değil aslında. Şu an program bunları bana yuvarlıyor. Sabit ve tam rakamlar olarak. Burada size fixed size box, relative size box, fixed size cylinder, relative size cylinder ya da from solid, yani dışarıdan bir buradaki kullanılan bir body'yi de ben burada bir katı model olarak tanıtabilirim. Örneğin dökümden parça gelmiştir ve parçamın üzerlerinde 5 mm'lik paylar vardır. Onu buradan from solid üzerinden tanımlayabilirim. Buradaki from solid yalnız Inventor HSM Pro ile gelen bir opsiyon. Ben şimdi size burada relative size box kısmından bahsedeceğim. Relative size box eklemeli koordinat sistemi, eklemeli parça ebatını büyütmek için kullanılan bir kısım. Side offset dediğimiz parametrede örneğin arttırırsak program parçamızın her tarafına eşit bir şekilde Stoğum büyütüyor. Yalnız sadece X'te ve Y'de bunu büyütüyor. Hiçbir şekilde Z eksenine bunu dokundurmuyor. Örneğin şuradan top offset kısmını 0 yaptığım zaman bir yandan bakalım. Şuradan. Bakın top offset kısmında parçamın üzerine hiçbir stok tanımlamadım. 0 yaptım. Ama parçamın yanlarından 17'şer milimetre büyütmüş oldum. Aynı zamanda parçam içinde burası büyümüş oluyor. Şu an burayı da 0 yaparsam aslında benim parçamın gerçek X ölçüsü 228,156, Y ölçümüz 146,078, yüksekliği de 29,2'ymiş. Şuradaki aslında parametreler benim şu anki parçamın 0'a 0 ki ulaşabilecek prizmatik kütük ölçüsü. İsterseniz biz şu an için şu aşamada bu kısmı kullanabiliriz ya da Add Stock to All Side kısmını tıklayarak hem X artı Y artı X eksi Y eksi de istediğimiz parametrelerde değer verebiliriz. Örneğin X eksi yönde 10 mm ama artı yönde 50 mm uzunlukta bir kütüğüm varmış. Aynı şekilde diğer koordinat sistemleri için de bu geçerli. Biz ama şu aşamada örneğin Add Stock to Side button'ı kullanalım. Sadece X'te Y'de parçaları büyütsün. Ya da No Additional Stock dediğim zaman da aslında benim parçamla kütüğüm olabildiği kadar en dış sınırlarını 0'a 0 almasını sağlıyor. Şuradan görürsünüz. Genelde taşlanmış bir parça elinize gelmişse ve kenarlardaki ölçüler 0 0 ise buradaki kısmı Relative Size Box ve No Additional Stock olarak kullanabilirsiniz. Şimdilik ama biz yanlardan biraz ölçü verelim. Bu kısmı açalım ve yanlardan 10'ar milimetre parçamızı büyütelim. Bu kısmı bu şekilde işlemiş oluruz. Bu kısmı da ayarladıktan sonra stoğumuzu, parametrelerimizi ayarladıktan sonra ikinci bir seçenek post process kısmımız var burada. Çoklu koordinat atama ile ilgili bir kısım ve burada da program numarası 1001 olarak tanımlı. Program ismi olarak 1001 olarak tanımlı. Bu kısmı çok fazla dokunmanıza gerek yok. Bu aşamada model ve stok kısmını ayarladıktan sonra artık parçam tezgahta işlemeye ya da operasyonlar oluşturmaya hazır hale geliyor. Bu kısmı okeyliyorum ve artık program buraya bu verdiğim ayarları bir setup, yani set ayarları olarak algılıyor ve bu parçanın üzerinden artık yukarıdaki operasyonları kullanarak takım ile oluşturulmaya başlayabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.